Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Takipçilerimin isteği üzerine çekiyorum bunu. Son zamanlarda en çok aldığımız mesajlardan biri. Onu son günlerde aşırı çok düşünüyorum. Neden bu kadar çok düşünüyorum? Tamamen unutmuşken yeniden aklıma fazlasıyla gelmeye başladı bu insan. Bunu çok merak ediyorum ve bilmek istiyorum. Tamam. Bunun üzerine bir video çekeceğim arkadaşım. Sana da yardımı dokunursa ne mutlu bana. Kolektif açılımlardır arkadaşlar. Yani herkese uygun olmayabilir. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz. İlk başta bir senin enerjine bakalım. Kimsin sen? Of, of. Yıkıcı bir enerjidesin. Aşırı yıkıcı bir enerjidesin şu anda. Ve ilahi mahkeme şunu söylüyor sana. Bu aralar galiba hayatında her şey üst üste gelip çok aşırı yıkımlar yaşıyorsun. Ya da ne bileyim ayrılıklar çok olabilir, sıkıntıların çok olabilir. Sana burada sabırlı olman gerektiğini söylüyor ilahi mahkeme. Çünkü senin hayatına, evet hayatının <laughs> ay kaderin değişecek. Kaderinin değişim noktasındasın. Yeni sayfa açılıyor senin hayatında. Yeni. Ne gibi? Aa, güzel. Sabret. Sana sevgi geliyor. Sana aile geliyor, yuva geliyor, mutluluk geliyor. Bu şimdilik gizlidir. O insan senden tanımıyorsun, bilmiyorsun kimdir. Farklı bir dünya açılıyor senin karşında. Neye küsüyorsun hayata, her şeye? Niye? Niye bu soğuk enerjilerdesin? Küsme hayatım, küsme. Evet, yakın zamanda bu şey bitecek. Hayatındaki bu sıkıntılar, bu hareketsizlik. Arkadaşlar bilmiyorum neden ama inanın ki zaten hiç kimseye bu sır değil ki son zamanlar artık devrimizin en kötü şeylerinden bir tanesi deli gibi artık büyü yapılmasıdır. Maalesef ki bunun önüne geçemiyoruz hiçbir şekilde. <clears throat> Yani insanlar artık bunu çare görüyorlar. Ama ne olursa olsun bu insanların hayatını yakmaya, yıkmaya sebep oluyor bazen. Burada da son zamanlar inanın ki yaptığımız açılımların birçoğunda büyü belirgin bir şekilde çıkıyor. Bazen görmezden gelmeye çalışıyorum ama bakıyorum yok yani. Demek ki burada mesaj alması gereken birisi var. Yani birileri var, bunu söylemem lazım. Kimler haberi varsa ki bu büyü yapılmış sana karşı hain bir insan tarafından senin yeteneğini kıskanıyor, senin güçlü olmanı kıskanıyor, asilliğini kıskanıyor. Oh oh oh. İlahi güç diyor ki Bakın bitiyor, son aşamasındasın sen bunun. Bunu senin hayatından bu büyüleri, bu olumsuzlukları, sıkıntıları kestirip atacak. Kestirip atacak senin hayatından. Vay şerefsiz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sana bunları yapan bir ex partnerindir, bir erkek. Kadınlar için şunu söyleyebilirim. Eski kocan, eski partnerin, bilmem işte eski püskülerden, naftalinlerden birisidir. Bir de arkadaş çevrenden olabilir. Bilmiyorum. Bu kimdir bir bakayım. Arkadaşım seni hayal kırıklığına uğratmış birisidir. Belki buna karşı saygın, sevgin olmuş. Bir zamanlar aktif yani haşır neşir olmuşsunuz ama şu anda bu insana karşı arkanı dönmüşsün. Seni çünkü hayal kırıklığına, büyük hayal kırıklığına uğratmış bu kadın. Bir kadın bir erkek. Beyler için şunu söyleyebilirim. Bu kimse bir erkek size karşı çok sinirli, öfkelidir. Peki onu da bir açalım. <clears throat> Aile içerisinden daha çok. Akraba çevresinden olabilir, aile içerisinden olabilir. Çok yakınlarından birisidir. Sana karşı çok kızgın, sinirli, öfkelidir. Bir de hayatında olan sevgilin tarafından yapılmış işlemler var burada. Onu söyleyebilirim. Evet. Şimdi sevgili bilmiyorum arkadaşım. Orasını çok fazla detaylı araştırmıyorum. Eski püskü müdür, yeni midir, şu an hayatında olan mıdır? Çok kurcalamıyorum oraları. Evet. Şimdi ne dedik? Neydi konumuz? İnşallah ki unutmadım. <laughs> İnşallah ki yine unutmadım. Dur bakayım. Neydi ya? Evet. Neden onu çok düşünmeye başladım. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Artık çok yorulduğumda böyle unutkanlıklar olabiliyor. Evet. Bakıyoruz şimdi. Muhişko'nu neden bu kadar çok düşünüyorsun? İşin gücün bitmiş değil mi? Bakalım. Hadi Muhi. Göster kendini. Yiğidim. Bakalım. Niye bu açılımı izleyen kişi seni bu kadar çok düşünüyor? Çünkü Muhido diyor ki vay seni. Ya bu seni çok düşündüğü için, yani kısa yoldan kestirmeden hemen <laughs> söyleyeyim sana. Seni çok düşündüğü için, özlediği için.
Kafasına koymuş. Kaderimsin de kaderimsin. Kaderimsin de kaderimsin. Sen benim kaderimsin diyor. Halbuki sen onun karmisin. Peki. Ezelden beri mi sen onun karmisin yoksa sonradan mı karmiye dönüşen bir olaydır? Yok, aldığınız darbelerden, durbelerden, bilmem işte saldırılardan sonra bu kadersel ilişki, kadersel evlilik artık her ne yaşadıysanız karmiye dönüşmüş. Geçmiş olsun her ikinize de. Almış şansını kanalizasyona akıtmış. Beyinsiz. Peki, peki, peki. Muhiş. Niye bu kadar enerji gönderiyorsun? Şerefsiz. Kıskanıyorum diyor çünkü onu. Bana karşı diyor adım atmıyor. Hayatımda diyor huzur yok. Bayram yok. Kutlama yok. İlerleme yok. Ne var peki Allah'ın cezası? Depresyon. Döndü diyor arkasını bana gitti diyor. Zalimin diyor kızı ya da zalimin oğlu işte artık. Beyler siz de kendinize göre yorumlayın. Oysa ki diyor ne olacak ya ezcik diyor yoruverdim onu. Bunun için diyor insan diyor karısını ya da kocasını bırakıp gider mi? Nıç nıç diyor. Vicdansız. Var. Burada büyü var. Kesin bir şekilde var. Peki. Kimin üzerinde? Daha çok senin mi yoksa Muhişko'nun mu? Senin üzerindedir yoksa Muhişko'nun üzerindedir? Vay lastiği patlayasıca. Baksana araba kullanmasına bak. Allah'ın cezası. Sesi ta nereden geliyor? Hanginizin üzerindedir bu? Öf, nefret ediyorum yani bu büyüleri araştırmakla. Muhişko taraftadır. Daha çok Muhişko'nun üstündedir. Peki. Ne yaptılar lan sana? Ha. Arkadaşım şimdi bak burada şöyle bir şey var. İlahi güç izin vermeden biliyorsun ağaçtan bir yaprak bile düşmez değil mi? O izin verdiği için büyü zaman zaman bize tesirini gösterebilir. Ya bir cezamız vardır ya bir halt karıştırmışız işte onun temizlenmesi lazım. Üzerimizden artık hani diyoruz ya bedel ödüyoruz işte onun bedelini öyle ödüyoruz gidiyor. Sonra işte yani mesela dün gidiyoruz utanmadan yüzümüz kızarmadan bir hurma yiyoruz. Ertesi günde o hurma bizi işte tırmalıyor. Muhit işte şimdi burada hain hain çok kurnazlıklar yapmış. Biraz yediği hurma fazla olmuş öyle söyleyeyim. Şimdi o da sonradan Muhişko'nu fena yani tırmalamaya başlamış. Çok mu tırmaladı lan?
Evet diyor. Ne tırmaladı hem de. Ama diyor ondan da <laughs> Allah'ın cezası. Ondan da diyor kötüsü bu zalimin diyor <clears throat> bana sapladıkları oldu. Neyse çok fazla kurcalamayalım. Peki. Şimdi buna sorduk. Kartlara sorduk yani. Niye onu çok özlüyorsun? Şimdi bu senin bu cıbılliyatsiz seni çok özlediği için, çok enerji gönderdiği için sen de ne yapacaksın garibanım? Mecbur bunu özlüyorsun. Okey. Hadi bakalım. Muşko. Seni biraz daha konuşturalım. Ne diye özlüyorsun sen? Ne diye özlüyorsun? Ne istiyorsun sen bundan? Ne istiyorsun? Allah'ın belası ne istiyorsun? Ne gittiği yerde kalmıyorlar bunlar. Ne geldikleri yerde kalmıyorlar. Ulan ne beyinsiz insanlar var yani artık. Ben niye böyle bir devirde yaşıyorum ya? Bazen kendime çok soruyorum biliyor musun? Bak ciddi söylüyorum arkadaşım, diyorum ki çok şanssızım. Ben neden böyle beyinsiz bir devirde yaşıyorum? Neyse artık yapacak bir şey yok. Cenab-ı Rabbül Alem böyle uygun görmüş. Bakalım. <clears throat> Ne diye düşünüyorsun bu iş? Hadi çok yorgunum. Oyalama beni, hemen söyle. Öf. O kadar bıkıyorum ki yani insanların bu eski püskülerin depresyonundan. Niye diyor o şey yani özlüyorum. Sen de diyor bana sorduğun soruya bak. O kadar diyor şerefsizlikler yaptım, yaptım, yaptım. Şimdi artık yaptığım şerefsizliklerden önümü göremiyorum. Ne yapsam, ne etsem, ben karşısına geçip ne diyeceğim diyor. Hayatım sana karşı bu kadar şerefsizlikler yaptım. Ne düşünüyorsun bunun hakkında? Onu mu diyor soracağım ona. Fare gibi diyor o deliğe bu deliğe saklanarak seviyorum sadece. Düşünüyorum, özlüyorum ama önümü göremiyorum. Kör, göremiyor. Mutsuzum ki ne mutsuzum. Evimi verin bana diyor. Yuvamı verin bana. Sevgimi verin. Zıkkımın kökünde verelim mi sana? Beni diyor bu mutsuzluktan çıkarın. Ölesice, geberesice. <clears throat> Evet. Özlüyorum diyor, korkuyorum. Almasın diyor hayatına kimseyi. Almasın. Tamam. Söyleriz almaz. Otursun seni beklesin. Ben diyor ihanet ettim diyor. Ben şerefsizim. Ama o diyor etmesin. Gerizekalı işte. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin işte. Büyülüyüm diyor ben. Bilerek yapmadım bunu. Ha. Hepsini de atalım büyünün üstüne değil mi?
Böyle masumcuk. Bak bu şeytanın, bak bu şeytan arkadaşı masumcuk. <laughs> İnan ki şeytandan daha yani şeytan insanlar var. Şeytanın kendisi yani bazı insanların yanına haftada 2-3 kere kursa geliyor. Her şeyi de şimdi bu arkadaştan bilmeyelim. Tam bu da az değil, kendine göre değil ama ondan bilmeyelim her şeyde. Ay diyor benim diyor Allah diyor kafamdan diyor öyle bir taş indirsin ki hiç altından çıkamayayım diyor. Ben diyor ne yaptım? Ben diyor ne yaptım diyor. Senin haberin var mı? Görüyorum ne yaptığını. Kendisi kör ya, görmüyor. O yüzden bana da soruyor. Ne yapmış biliyor musun? Bak bak bu dingiliş dingiliş hainlikleriyle kendi güneşini kapatmış. Kendi mutluluğunu kapatmış. Tabii ki burada arkadaşım bir sürü şey var. Yani ihanet var burada, yalan var, dolan var, hainlik var, büyü var. Dedim ya işte büyü neden tesir etmiş yani. Şimdi şöyle bir şey var bak. Bazen böyle karaktersiz partnerler ihanet yapıyor, aldatıyor, bilmem bin tane yalan dolan manipüleler, ihanetler, hainlikler gidiyor. Ayrıldınız. Sonra şey yapıyor. Yine ortaya çıkıyor. Yine oradan buradan seni kurcalıyor. Hayatını karman çorman yapıyor. Bir şekilde sen bu virüsten kurtulamıyorsun. Ama büyünün bazen yapılmasına neden izin veriyor Rabbim? O yüzden izin veriyor ki büyünün şöyle bir özelliği var. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani normal insanların telefonuna bu saatte bir şey gelmese de bizim telefonumuz susmuyor. Neyse. Şimdi büyüye neden izin veriliyor? Şimdi bunun kendine kalsa bu gelecek. Ortaya ikide bir çıkacak. Ama büyü yapıldığı zaman yollar kapanıyor ya, istese de adım atamıyor. Hiçbir şey yapamıyor yani. Enerji artık kilitlidir. 100 kere özlesin, düşünsün, bilmem orada çırpınsın, kendini duvardan duvara yapıştırsın fark etmez. Enerji kapalıysa konu kapanmıştır. O enerjinin de kapanmasına neden Allah izin veriyor? O süreç içerisinde gönül, gözden uzak gönülden ırak diyorlar ya. Senin de sakinleşmen lazım. Bu insanın gerçek yüzünü görmen lazım. Ona olduğu gibi onu görmeni sağlıyor. Ve malum olmuyor. Bazen bir müddet sonra artık ona karşı tamamen hislerin ölebilir. Hiç istemeyebilirsin. Kesinlikle artık diyebilirsin ki sesini bile duymaya tahammülüm yoktur artık. Çıkmasın, benim karşıma çıkmasın. Tabii ki ilk etaplar zor olabilir insanlar için. Ama bunun zaman öyle bir şey ki, hani diyorlar ya zaman her şeyin çaresidir. Hayır. Zaman bazen de her şeyi mahvetme gücüne de sahiptir.
Mesela atıyorum canım güzel bir çay istedi. Ben onu zamanında içmezsem o bardakta buz gibi olacak. Ve ben ondan zevk alamayacağım. Ve ne yapacağım? Alıp onu atacağım yere. Çünkü bana lazım değil, değil mi? İşte aşk da, sevgi, duygu da öyle bir şeydir. Araya çok fazla zaman girdiğinde ne oluyor burada? Yani bu çok mantık dışı bir şeydir. Ya o kadar çok büyük bir sevgiyse araya çok zaman girerse bilmem işte sevgi aşacak, taşacak, oradan buradan fışkıracak. Nereden fışkıracak ya Allah'ını seversen? Şelale falan mı bu? Nereden fışkıracak? Araya zaman girdi mi kardeşim soğuma prosedürü başlıyor. Ya bunun maksimum bu sıcak kalma döneminin maksimum 2 ay, 3 ay yani zamanı var. Bitti. 3 ay atlattın ya. Kendini boş boş şeye sokma, yani triplere sokma. Takıntılara sokma kendini. Sen de artık soğuma yani aşaması başlamak zorundadır. Yani büyünün işlemesine, büyünün tesir etmesine bazen Allah o yüzden izin veriyor ki çünkü senin arkandan çevirdiği işler o görüyor. Neler yapmış, sana karşı ne kadar adaletsizdir, ne kadar haksızlık yapıyor. Tamam kendini aldatabilirsin, karşındakini aldatabilirsin, her türlü tuzaklar kurabilirsin ama sen Allah'tan daha akıllı, daha zeki, daha kurnaz değilsin. En güzel tuzak Allah'ın tuzağıdır. Seni öyle bir tuzağa düşürür ki Muişko kendini böyle klozetin içine düşmüş, sifon da üstünden basılmış durumda bulursun. O yüzden de yani bu işlerin şakası makası yoktur. Muhito. Bu işlerde biraz dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Çok fazla kurnazlığa gerek yoktur. En güzel kurnazlık her zaman dürüstlüktür. Dürüstlük her yerde kazanıyor. Şimdi son olarak senin için bir sorayım mı? Sana lazımlı insan mı ya bu? Bu beyinsiz sana lazım mı? Haydi bakalım. Soralım. Bu muhişko sana lazım mı? Öf Muhittin, çok bıktım senden inan. Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yok. Bu sana lazım değil. Bu sana lazım değil. Çünkü bu insan olmamış bir insandır. Vitaminsiz bir insandır. Şimdi arkadaşlar bu dolunaya giriyorsunuz, retrolara, oraya buraya, lütfen yani ne olursunuz. Hemen böyle şeylere, havalara girmeyelim. Ay neden işte aklıma geldi, rüyama geldi, orama geldi, burama. Ya şey yapmayın. Biraz temkinli, tamam mı? Geldiği gibi de defolup gidecek. Kendinizi aynı bataklıkların içerisinde saklamayın. Peki. Çok öyle fazla hayırlı bir insan değil senin için. O zaman şunu soralım. Ne verebilir bu insan sana?
Ne verebilir? Yani %50 olumludur. %50 olumsuzdur. Ama bunun %50'si de nasıldır? Bu insanın bazı değişimlerden geçmesi lazım. Ne gibi bir bakayım. Evet, kendini o dingiliş dingiliş enerjiler var ya işte, bilmem soğuk takılacağım, ben arkamı döneceğim, gideceğim, hayata sana falan da küseceğim, sen benim peşimden koş. <laughs> Onları yani burada işte <laughs> kartlar diyor ki havada bulut, mukişko, sen onları unut. Çünkü senin karşında öyle bir insan var ki seni öyle bir kestirir atar ki buradan Nijerya'ya kadar gidip yani varırsın. Çok da sağlam beyinli bir insan yok senin karşında. Evet, hayal dünyasına dalma diyor bu insanla. Çok fazla hayal kurduran bir insan değil. Umursamaz bir insan var senin karşısında Muhittin. Çok umursamaz bir insan var. Bu insanın bir tarafı aşırı, aşırı umursamazsın arkadaşım. Aslında bu güzeldir. Evet. Hareketsiz kalmaksa sen kralını yapabiliyorsun. Peki. Ve ayrıca diyor ki kardeşim senin hayatına çok huzurlu, güzel bir sevgi gelecek. Ya ne yapacaksın sen bu naftalinini ay Allah. Yani o kadar bıkıyorum, o kadar bıkıyorum ki ben bu eski püskülerden ne bulmuşsunuz ya? Şimdi eski püsküler benim karşıma çıkıp dese ki ben seni seviyorum. Ciddiye almak istesem de alamayacağım ha. Tam kartların sana tavsiyesi nedir? Git diyor bu o meymenetsiz ilişkiden üstünde kalan büyülerini müylerini temizlet. Çık diyor boş boş diyor yorgunluk mücadelelerin içerisinden. Çünkü sana farklı farklı yollar geliyor. Aha. İlahi adalet tarafından sana geliyor. Aile, yuva. Hayalini kurduğun şeydir sana gelen. Yorgunluğun bitiyor. Arkadaşım sana yeni sevgi geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Sana sevgi geliyor. Sevgi tamam. Sana aile, <laughs> pardon, sana sevgi dolu, huzur dolu. Of of of. Kimse bu gelen var ya her tarafından sevgi fışkıran birisidir. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Bak, burada senin bazı değişimler içerisinden geçeceksin. Yolun artık farklıdır. Yeter artık kendini kandırma. Bilmem işte Muhittin'i rüyamda gördüm. Orada gördüm, burada gördüm. Nerede gördüysen bırak orada da kalsın. Git hayatına devam et. <clears throat> Lütfen ya bu eski püskü kokularından vazgeçin. Atın nerede sümsük süleniyorsa orada da kalsın yani. Sana ne milletin? Kendini gitmiş nerede kullandırtmışsa bırak orada da kalsın. Sana ne? Çünkü bir insan seni, bak bir insan seni kendi yokluğuyla korkutmaya, manipüle etmeye kalkıyorsa ve seni aylarca yalnız bırakmaya göze alıyorsa orada sağlıklı bir ilişki söz konusu olamaz. Kardeşim bunu anla. Anla ve kendine bir daha o haksızlığı yapma. Bir kere yaşıyorsun ha. İkinci kere istesen de gelemeyeceksin. Yok öyle bir şansın. Öldükten gittikten sonra bitti. Güzelim yıllarını böyle salak muyuşkolara verme. Gözünü aç, her tarafa bak yani bir sürüdür. Kim sana uygunsa onunla devam et. Düzgün insanla. Tartış, kavga et. Bilmem işte itirazını bildir. Ama bunu konuşarak, boşuna söylenmemiş insanlar konuşarak, hayvanlar koklaşarak. Bu salak ne konuşamıyor ne koklaşamıyor. Bu geri zekalıyı ne yapacaksın? Turşusunu kuracaksın sen bu kokuşmuşun. Üf, sanki bak yemin ederim var ya bana öyle eskilere püskülere bak dediğinde böyle kafamdan böyle vurulmuşa dönüyorum. Ya bu kadar yeni varken sen ne yapacaksın bu eski püsküle? Neyse yani kartlar sana diyor ki bak git bu manipülatörden vazgeç. Bak gördün mü yine aynı yere geldik. Bu değişimi kendinde yaşa. Ciddi anlamda senin hayatına çok güzel bir sevgi geliyor. Düzgün bir insan geliyor. Yani mükemmel insan yoktur. Ama Muhittin'den çok çok üstün insan geliyor diyebilirim. O yüzden de yenileri al, kabul et. Bu eski bataklıklarda boş boş kendini ziyan etme. Evet, sorunu da sorduk arkadaşım. Öğrendin cevabını. Boş boş sana salak salak enerjiler gönderiyor. Onu da kendine geri gönder gitsin. Çok yani ciddiye alma. Kapat kendine enerjiyi, enerji bağını kes. Kendine fırlat gitsin. Evet arkadaşım, bugünkü açılımımız da böyle oldu. <laughs> Seni Allah'a emanet ediyorum. Kendine iyi bak. İnşallah bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.